Alcatel'le devam ediyorum. Zaten hala hazırda normal grafiğim mevcut. Bir olarak R line yani direnç bölgemi seçiyorum ve bu mavi olan da support line'ım, destek hattım olacaktır benim. Şu kalıp neden önemli? Çünkü ben şu kırmızı düşenin kırılımından sonra asıl hareket beklerim. Ama şayet fiyatlar böyle gider ve bu yapı mavi bölgesi aşağı kırılırsa, bu bir haftalık grafik, tekrar hatırlatıyorum. Ben burada olumlu bekleyişimi sürdürmem ve pozisyonlarımı ona göre düzeltirim. Kırmızı üstü yapılarda her zaman daha olumluyum. Haftalık EMA 55'in 25.98-26 hattında olduğunu görüyoruz. 26 üstü yani EMA 55 üstü haftalık kapanışlarda olumlu durum geçerli benim için. Kısaca bu.